Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar. Bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göçüşünün 82. yılı. Onun 1938'de bir 10 Kasım sabahı sona eren hayatı, şimdi yüreklerimizde ve beyinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Programımıza saygı duruşu ve akabinde söyleyeceğimiz İstiklal Marşı ile başlıyoruz. Sizleri Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'e saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Şimdi okulumuz Sosyal Bilgiler Öğretmeni Gülsen Kahraman'dan günün anlam ve önemine dair konuşmayı dinleyeceğiz.
10 Kasım Perşembe, saat 9'u 5 geçe Mustafa Kemal'i kaybettik. Henüz 57 yaşındaydı. Kadın, erkek, genç, yaşlı, Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Türk, Rum, Ermeni, ne mutlu Türk'üm diyene şemsiyesi altındaki bütün vatandaşlar milletin ortak paydası Mustafa Kemal için gözyaşı döküyordu. 19 Kasım saat 8'i 10 geçe cenaze namazı kılındı. Ankara'ya Etnografya Müzesi'ne götürüldü. Kurşun galvanize tabut katafalkın altında açılan kabre yerleştirildi. Anıtkabir tamamlanınca 10 Kasım 1953'te vatan toprağına defnedildi. Anıtkabir'e her yıl 5 ila 9 milyon arasında insan koşuyor. Yıllar geçtikçe külleneceğine alevlenen böylesine bir sevginin, böylesine bir saygının tarihte örneği yok. Yalnız 10 Kasım'larda değil, her daim Atatürk'ün mücadele azmi, bizlere yüklediği sorumluluklar ve gösterdiği hedefler tekrar tekrar konuşulmalıdır. Ülkemizin en zor anında bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedef ve stratejilerin hatırlanması, bu tür çabaların anlam ve değerinin bilinmesi, Büyük Atatürk'ün ebedi istirahatgahında huzur içinde yatması bakımından da önemlidir. Konuşmama Atatürk'ün sözleriyle son vermek istiyorum. Ben manevi miras olarak hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonrakiler bizim aşmak zorunda olduğumuz çetin ve köklü zorluklar karşısında belki gayelere tamamen erişemediğimizi fakat asla taviz vermediğimizi, akıl ve ilmi rehber edindiğimizi tasdik edeceklerdir. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçım olurlar.
Atatürk'ü anlayan ve hayatında Atatürkçü düşünce sistemini uygulamaya çalışan bir manevi mirasçı olarak Büyük Atam'ı ebediyete intikalinin 82. yıl dönümünde bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir inançtır Mustafa Kemal. Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Okulumuz öğrencilerinden Elif Çağlak'tan Büyük Adam Ölünce adlı hatırayı dinliyoruz.
Sene 1938, 10 Kasım. İstanbul Üniversitesi'nde saat 9'u 5 geçe meşhum haberi duyulmuş. Bir Alman profesör var. Hukuk fakültesinde o da duymuş, şaşırmış. Derse girsin mi, girmesin mi bir türlü karar veremiyor. O sırada aklına rektöre müracaat etmek gelir, kalkar yanına gider. Aralarında şu konuşma geçer. Efendim, mütereddidim. Acaba ne yapsam? Siz de böyle büyük bir adam ölünce ne yaparlarsa onu yapın. İşte o zaman Alman profesör kollarını iki yana sarkıtarak bizde bu kadar büyük bir adam ölmedi ki der.
Bir türküdür Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Şimdi okulumuz öğrencilerinden Hüseyin Akpınar'dan Sen Varsın Atatürk'üm Her Şeyimizde adlı şiiri dinliyoruz.
Varsın Atatürk'üm her şeyimizde. Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim ak, suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, topraklar ısınabiliyorsa, sen varsın göz bebeklerimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın. Yazabiliyorsam gönlümce, okuyabiliyorsam, kazabiliyorsam toprağımı, gün ışığında çapa kürek elde, çalışabiliyorsam gece gündüz, ekip biçebiliyorsam dileğimce, sen varsın yüreğimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın.
Bir tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen. Yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Şimdi okulumuz öğrencilerinden Selin Özge Doğru Atatürk'ü iyi Anlamak adlı yazıyı okuyacak.
Atatürk'ü iyi anla. Atatürk gerek etkileyici kişiliği, gerekse ahlaki özellikleriyle tüm dünyanın kalbinde taht kurmuş eşsiz bir liderdir. Çöküş arifesinde olan, enkaz haline gelmiş bir imparatorluğun kölelik tehdidiyle karşı karşıya kaldığını sezinlemiş, milletimizi esaretten kurtarmak için büyük bir milli kurtuluş hareketi başlatmıştır.
Cumhuriyet tarihimiz süresince kritik dönemler atlatan milletimiz birçok problemin üstesinden yalnızca Atatürkçü düşünceye ve gerçek vatansever kimliğine sahip çıkmakla gelinebileceğini artık kavramış durumdadır. Türkiye'nin 21. yüzyılda Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler arasında yer alması ve ülkemizin lider ülke Türkiye olması için Atatürk'ün açtığı bu yolda emin adımlarla ilerlenmesi gerekmektedir. Atatürk bir konuşmasında çağdaş bir cumhuriyet kurmak demek, milletin insanca yaşamasını bilmesi, insanca yaşamanın neye bağlı olduğunu bir öğrenmesi demektir diyerek Cumhuriyetin kurulması ve bekası için insanca yaşamının önemine dikkat çekmiştir. Atatürk, Türk milletinin insanlık onuruna yakışır şekilde yaşaması için bu sorumluluğu kendi omuzlarında hissetmiş, ülkeyi sahiplenmiş, artık görevini tamamladığına inandığı bir imparatorluğun üzerine yeni temellere dayanan bir devlet kurmuştur. Atatürk dünyada benzerine az rastlanan bir liderdir. Kendisi Türk devletini bizlere, özellikle de tüm kalbiyle güvendiği gençlere emanet etmiştir. Türk milletinin bağrından onun izini süren yüzlerce, hatta binlerce Atatürk çıkaracaktır. Nitekim Atatürk de bu temennisini şu şekilde ifade etmiştir. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, Fani Mustafa Kemal. Diğeri milletin içinde yaşattığı Mustafa Kemaller idealidir. Ben onu temsil ediyorum. Herhangi bir tehlike anında ben ortaya çıktımsa beni bir Türk anası doğurmadı mı? Türk anaları daha nice Mustafa Kemaller doğurmayacaklar mı? Bizlerin yapması gereken ise Atatürk'ün ilkelerini daima ayakta tutmak, milletçe bu konuda bilinçlenmek ve onun gösterdiği güzel ahlakı örnek almaktır. Bunun için ise öncelikle Atatürk'ün ahlakını yakından tanımakla başlamalıyız. Atatürk'ü iyi anlamak, sadece onun şahsına yönelik övücü konuşmalar yapmak, sözlü olarak takdir etmek de değil, kendisinin milletinden ne istediğini anlamak, fikir yapısını ve ilkelerini hayata geçirmek demektir. Peki Mustafa Kemal Atatürk kendisini anlamanın, onun yolunda ilerlemenin nasıl mümkün olacağını bizlere şu şekilde belirtmiştir. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir.
Selanik, Selanik, viran olası. Aman, aman. Taşını topracını seller alası. Çalın davulları çaydan aşağı. Aman, aman. Mezarımı kazın bre dostlar, boydan aşağı. Dökün suları da baştan aşağı. Aman, aman. Aman ölüm, zalim ölüm.
Atatürk'ün ölümünün 82. yılı dolayısıyla düzenlediğimiz program burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.